Maçı yönetecek. Hava atışına Gonca Karataş ve Natasha Howard çıkıyor. Natasha Howard çeldi. Destiny Anderson'da kaldı. Destiny Anderson potaya gitti ve Antalya Toroslar Basketbol maça sayı atarak başladı. Yuvan Anderson potaya gitti. Yuvan Anderson atışı isabetli. Farkı dört sayıya çıkarttı Fenerbahçe Alagöz Holding'de. Nikolina Milic. Sevgi Uzun. Natasha Howard'ı gördü Sevgi. Natasha Howard atışı isabetli değil. Nikolina Milic'te kaldı rebound. Nikolina Milic Soğana Luceni'nin üzerine gitti. Nikolina Milic atışı isabetli. Fark on beş sayıya çıkınca da Antalya Toroslar Basketbol molası geldi. Helin Boybey'i. İlk serbest atışı isabetli. Helin'in Helin'den ikide iki geldi. Fark on sekiz sayı. Son dört saniye artık. Alper'i uzaklardan. Alperi Onar. Alperi Onar. Çok uzaklardan gönderdi Alper'i. Ayşe Yılmaz ve Fenerbahçe hücumu. Antalya Toroslar Basketbol'da da Güneş Deniz Karaoğlan oyunda. Sevgi Natasha Howard'ı gördü. Natasha Howard Natasha Howard'ı atmaya devam ediyor. on üçüncü sayısı. Sevgi Uzun Destiny Anderson'ı durdurdu hızlı hücum etmesini. Güneş Deniz Karaoğlan Özge'yi gördü. Özge üç sayılık atış isabetli. Özge Kavurmacıoğlu'ndan. Elif Emirtekin oyunda bu sezon ilk defa forma giyiyor Elif Emirtekin sakatlığından dolayı. Ve ilk yarı sona erdi. Fenerbahçe Alagöz Holding elli iki, Antalya Toroslar Basketbol otuz. İlk yarının skoru. Destiny Anderson Jaylen Brown'u görmek istedi. Yuvan Anderson araya girdi. Tilbe Şenyürek'in top kaybı. Jaylen Brown boş turnikeyi bıraktı. Farkı on altı sayıya indirdi Antalya Toroslar Basketbol. Alper Onar. Kitija Laksa boş. üç sayılık atış Kitija Laksa'dan. Atış isabetli değil. Rebound alan Nikolina Milic. Rebound sonrası bitirdi Nikolina Milic. Taş Howard'da kaldı rebound. Sevgi Uzun. Sevgi frene bastı. Yuvan Anderson. Sevgi'yi gördü. Sevgi köşede üç sayılık atış. Sevgi Uzun'dan basket. Sevgi'nin üç sayılık basketi. altı saniye içerisindeyiz. Nikolina Milic. İdil Saçalır boş kaldı. İdil üç sayılık atış isabetli.
Üçüncü çeyreği İdil Saçalır'ın üç sayılık basketiyle tamamladı Fenerbahçe Alagöz Holding. Jaylen Brown. Sena Aral. Elin Boybey. Jaylen Brown boş kaldı. üç sayılık atışı Jaylen Brown isabetli. Arda arda üç sayılık basketler Antalya Toroslar basketboldan. Önce Elin Boybey'i, sonrasında Jaylen Brown. Alper Onar. Natasha Howard. Maçta Alper Onar üç sayılık atışı isabetli. Alper Onar'ın fark yirmi üç sayı. Antalya Toroslar basketbolda hücum etmiyor. Fenerbahçe Alagöz Holding Antalya Toroslar basketbolu deplasmanda seksen beş altmış iki mağlup ediyor.